Doğum sonrası bir bebeğin ilk kontrolleri doğumdan hemen sonra doğum salonunda yapılıyor. Özellikle dikkat ettiğimiz konu bebeğin tüm sistemlerinin dış dünyaya adaptasyonunun hızla ve eksiksiz şekilde sağlanıp sağlanmadığı. Örneğin cildin kanlanmasının yeterli olup olmadığı, ilk nefes alıp vermenin ardından hızla pembeleşme, düzenli ve yeterli nefes alıp verme, kalp atım hızının istenilen düzeylerde olmasıyla kalp ve solunum sistemini, dolaşım ve solunum sistemini kontrol ediyoruz. Bebek hareketlerinin olmasını istediğimiz şekilde gerçekleşmesi, yeni doğan reflekslerinin iyi olmasıyla kas ve sinir sistemlerini kontrol ediyoruz. Bu muayeneler esnasında bebeğin doğum sürecinde herhangi bir doğum travmasına maruz kalıp kalmadığını da değerlendiriyoruz. Hızlı bir ilk değerlendirme ile bebeğin hayati herhangi bir problemi olmadığına kanaat getirince de ayrıntılı bir fizik muayene yapmaya başlıyoruz. Bu fizik muayenede öncelikle bebeğin doğumsal herhangi bir anomalisinin olup olmadığı ya da patolojik diye e, tanımlayabileceğimiz erken dönemde başlayan bir sarılığı olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bu muayenelerin ardından göbek kordonundan alınan bir takım tahlillerle de e, bebeğin kan grubunu ve de e, kan düzeyini belirleyecek bir takım tetkikler gönderiyoruz. Bebeğimizi anne yanına aldıktan sonra da e, emmenin değerlendirilmesi, ilk yirmi dört saat içinde idrar ve kaka çıkışının gözlenmiş olması ve işitme taramasının da yapılmasıyla ilk değerlendirmelerimiz tamamlanıyor.